Sıradaki hikayemiz Peygamberler ve Özellikleri. Peygamberler de her insan gibi doğarlar, yerler, içerler, hastalanır ve ölürler. Bununla beraber onlarla diğer insanlar arasında farklar vardır. Çünkü peygamberler akılları, zekâları ve güzel huyları bakımından herkesten üstündür. Herkese iyilikte bulunur, herkese yardım ederler. Her zaman güler yüzlü, tatlı dillidirler. Yalan söylemez, haksızlık yapmazlar. Hiçbir zaman böbürlenmez, gururlanmaz, kimseyi küçük görmezler. Bütün bu özelliklerinden ötürü de Yüce Allah onları peygamber olarak seçmiş, insanlara huzur ve mutluluk yolunu göstermeleri için görevlendirmiştir. Bu kutlu peygamberlerden en çok bilinenlerin isimlerini sayalım mı? Belki içinizde onlarla aynı ismi taşıyanlar da vardır. Hazreti Adem'den başlayarak sırasıyla Hazreti Şit, Hazreti İdris, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Hazreti İsmail, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti Şuayb, Hazreti Eyüp, Hazreti Musa, Hazreti Harun, Hazreti İlyas, Hazreti Elyasa, Hazreti Zülkif, Hazreti Davut, Hazreti Süleyman, Hazreti Yunus, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya, Hazreti İsa ve en son peygamber sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed. Sıradaki hikayemiz gül bahçesine dönüşen ateş. İlk peygamberlerden Hazreti İbrahim'in çağında da Yüce Allah'ın varlığına, birliğine inanmayanların sayısı çok fazlaydı. Yüreklerinde Allah inancı, Allah sevgisi olmadığı için de çevrelerine her türlü kötülükte bulunuyorlardı. Hazreti İbrahim bu anlamsız inançlardan, bu kötü davranışlardan vazgeçmeleri için onları uyarmaya başladı. O yıllarda Nemrut isminde acımasız bir kral vardı.
Hazreti İbrahim'i hiç mi hiç sevmezdi bu kötü kalpli kral. Üstelik onun insanları iyiliğe, doğruluğa çağırdığını duyunca çok öfkelendi. Hemen koca bir ateş yaktırıp onu ateşe attırmaya karar verdi. Ertesi gün kent meydanında kocaman bir ateş yakılmıştı. Herkes neşe içinde ateşe çalı çırpı atıyorlardı. Biraz sonra Hazreti İbrahim getirildi. Tahtına oturmuş, gülümseyerek ona bakıyordu Nemrut. Oysa yüzünde ise hiç mi hiç korku belirtisi yoktu Hazreti İbrahim'in. Dudakları kıpırdıyordu. Belli ki Yüce Allah'a dua ediyordu. Biraz sonra Nemrut'un emriyle kocaman ateşin tam ortasına fırlatıldı bu kutlu peygamber. Ama işte o anda beklenmedik bir olay meydana geldi. Herkesi şaşkına çeviren bir olay. O kıpkızıl alevler bir gül bahçesine dönüşmüştü. Hazreti İbrahim ise bu gül bahçesinin ortasında Yüce Allah'a şükrediyordu. Yüce Rabbimiz kendisine inanan iyi kalpli insanları her zaman olduğu gibi yine korumuştu. Sıradaki hikayemiz Abdülmuttalip, Kabe ve Zemzem. İsmail isminde oğlu vardı Hazreti İbrahim'in. Bu sevimli, şirin çocuk annesiyle birlikte bir yolculuğa çıkmıştı. Yolculuk uzamış, anne oğul iyice yorulmuştu. Üstelik öyle acıkmış, öyle susamışlardı ki yanlarında ne yiyecekleri ne de içecekleri vardı. Görünürde de ne yiyecek ne içecek hiçbir şey yoktu. İnsan böyle güç durumda kalınca ne yapar? Elbette ki Yüce Allah'a yalvarır. İsmail'le annesi de öyle yaptılar. Yüce Allah çaresiz kalmışların duasını kabul etmez mi hiç? Hele dua eden minicik bir çocuk olursa, dualarını bitirir bitirmez önlerinde bir kuyu açıldığını gördüler. Kuyudan berrak mı berrak, temiz mi temiz bir su fışkırıyordu. Zemzem adı verdikleri bir kutlu su. Ana oğul sevinçle Allah'a şükrettiler. Sonra da Yüce Rabbimizin adını anarak, yani Bismillahirrahmanirrahim diyerek kana kana içmeye başladılar.
Artık ne açlık ne de susuzluk duyuyorlardı. Hazreti Adem'in alnındaki nur daha sonraları sırasıyla diğer peygamberlere geçmişti. Yüzyıllar sonra da Hazreti İbrahim'in soyundan gelen Abdülmuttalip ismindeki soylu bir kişiye, Kabe'nin bulunduğu Mekke şehrinde yaşayan bir kutlu kişiye, Yüce Allah'ın varlığına, birliğine inanırdı Abdülmuttalip. Peygamber değildi ama tüm canlıları sever, herkese iyilikte bulunurdu. Bir gece rüyasında bir ses duydu bu yaşlı adam. Ses, "Ey Abdülmuttalip, kalk ve Zemzem kuyusunu kaz" diyordu. Abdülmuttalip şaşkınlıkla, "Zemzem nedir? Kuyu nerededir?" diye sordu. Ses, "Zemzem öyle bir sudur ki hiç eksilmez, içenlerin susuzluğunu giderir, açları doyurur, hastaları iyileştirir cevabını verdi. Heyecanlanmıştı Abdülmuttalip. Hemen Zemzem'in yerini sordu. Çünkü bu kuyu zaman içinde taş toprakla dolarak kaybolmuştu. Kuyunun yerini öğrenince irkilerek uyandı iyi kalpli ihtiyar. Yatağından fırlayıp kuyuyu kazmaya başladı. Bir yandan kazıyor, bir yandan "Allah'ım ne yücesin" diye haykırıyordu heyecanla. Onun bu haykırışları komşuları uykularından uyandırdı. Merakla dışarıya çıkmaya başladılar. Bir de ne görsünler? Abdülmuttalip'in kazdığı yerden su fışkırmıyor mu? Şaşkınlıkla neler olup bittiğini sordular. Heyecanla olup biteni anlattı yaşlı adam. Birkaç saat daha sonra bütün Mekke halkı kuyunun başına toplanmış zemzem içiyorlardı. Hepsi de şaşkınlık ve sevinç içerisindeydiler. Çünkü ömürleri boyunca böyle lezzetli bir şey içmemişlerdi. Zemzem'in bulunmasıyla Mekkelilerin Abdülmuttalib'e duydukları saygı daha da artmıştı. Ama içlerinden bazıları onu kıskanmaya başlamıştı. Hemen Zemzem'e sahip çıkmaya kalkıştılar. Abdülmuttalip onların bu davranışına çok üzülmüştü.
Fakat yapabileceği pek bir şey yoktu. Çünkü yapayalnız bir insandı. Çocuklarım olsaydı onlarla birlikte bu kıskanç kişilere engel olurdum diye düşündü. Düşündü ama hiç çocuğu yoktu ki. Bu duygular içinde Yüce Allah'a dua etmeye başladı. Bu nur yüzlü adamın duası üzerine Rabbimiz ona tam on erkek evlat verdi. Hepsi de birbirinden gürbüz on erkek çocuk. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere.